Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz ayına ilişkin motorlu kara taşıtları verilerini açıkladı. Türkiye'de Temmuz döneminde 138.883 taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Verilere göre trafiğe kayıtlı araç sayısı Temmuz ayı sonu itibariyle 23 milyon 653 bin 515 olurken, Bolu'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Temmuz ayı sonu itibariyle 116.716'ya ulaştı. Temmuz ayında trafiğe kaydı yapılan taşıtların %59,8'ini otomobil, %22,4'ünü motosiklet, %11,7'sini kamyonet, %3,3'ünü traktör, %1,4'ünü kamyon, %0,6'sını minibüs, %0,5'ini otobüs ve %0,3'ünü özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz ayına ilişkin motorlu kara taşıtları verilerine göre Bolu'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Temmuz ayı sonu itibariyle 116.716'ya ulaştı. Bu araçların 56.820'si otomobil, 1543'ü minibüs, 9.473'ü otobüs, 16.887'si kamyonet, 6.013'ü kamyon, 11.870'i motosiklet, 463'ü özel amaçlı araç ve 22.177'si de traktörden oluşuyor. Devri yapılan toplam 3.926 adet taşıt içerisinde otomobil 2841, minibüs 53, otobüs 14, kamyonet 481, kamyon 145, motosiklet 179, özel amaçlı 14, traktör 199 olarak belirlendi.